Akçakoca Belediyesi salonunda yapılan toplantıya Vali Zülkif Dağlı da katıldı. Vali Dağlı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde yaptığı Milli İstihdam Seferberliği açıklamasının ardından Düzce'den sonra Akçakoca'da bu toplantının düzenlendiğini söyledi. Devlet ile iş adamları istihdam konusunda bazı fedakarlıklar yapılacağını aktaran Vali Dağlı, herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini vurguladı.
İstihdam alanında milli seferberlik. Yani seferberlik ne demek? Seferberlik normal zamanda olmayan, olağanüstü durumlarda başvurulan, geçici olan ve normal zamanda olmayan fedakarlıkları hep birlikte katlanma demektir. Yani olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Ekonomide de böyle bir durum var. Onun için hep birlikte bunu biz nasıl ortadan kaldırırız ve elimizi taşın altına koymak suretiyle neler yaparız? Burada amacımız bu. Tabii bunu yaparken Sayın Cumhurbaşkanımız bu çağrıda bulunurken sadece şunu demiyor bize. Yani iş adamlarımız adam alsın, hep iş adamlarımız katlansın, iş dünyası katlansın. Böyle bir durum yok. İş adamları belli bir fedakarlıkta mutlaka bulunacak, bulunmak durumundayız, bulunmak zorundayız. Ancak bunun karşılığında devlet kurumlarımız da gerek vergi, gerek SSK ve gerek diğer zorunluluklar başta olmak üzere belli gelirlerinden belli alacaklarına feragat etsin ki bu seferberlik karşılıklı olsun.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Pazvant da zor bir süreçten geçildiğini, devlet üzerine olan görevi yapmaya çalıştığını, iş adamları olarak da devlete, millete olan borcu ödemek zorunda olduklarını belirtti. İşkur ve SGK İl Müdürlerinin Milli İstihdam Seferberliği'nin içeriği hakkındaki sunumundan sonra soru cevap şeklinde devam etmesinin ardından toplantı sona erdi.